Son Dersim tartışmalarını gündeme taşıyan CHP Tunceli Milletvekili Hüseyin Aygün bu kez faili meçhul cinayetlerin peşine düştü. Aygün'ün eski özel harekatçı Ayhan Çarkın'la görüşme talebi Adalet Bakanlığı tarafından kabul edildi.
Çok önemli bir adam olduğunu düşünüyorum. Tarık Ümit'in nereye gömülü olduğunu biliyorum dedi. Bazı arkadaşların isimlerini verdi. Bunların ecelleriyle ölmediğine inandığını söyledi. Dolayısıyla çok önemli bir adam. Kara kutu gibi bir adam.
Dersim tartışmalarının fitilini ateşleyen CHP Tunceli Milletvekili Hüseyin Aygün bu kez faili meçhul cinayetleri gündeme taşımaya hazırlanıyor. Aygün, eski özel harekatçı Ayhan Çarkın'ın itiraflarıyla yeniden açılan faili meçhul cinayetlerle ilgili soruşturma devam ederken Çarkın'la cezaevinde görüşmek için Adalet Bakanlığı'na başvurdu. Adalet Bakanlığı da jet hızıyla verdiği yanıtta Aygün'ün Çarkın'la görüşmesine izin verdi. Aygün Çarkın görüşmesi pazartesi günü Sincan F tipi cezaevinde gerçekleşecek.
Bildiklerini cesurca anlatmasını isteyeceğim. Tunceli Mazgirt'te görev aldığı şeklinde yaygın bir inanç var benim seçim bölgemde. Ben anlattıklarına inandığımızı, değer verdiğimizi korkmadan sonuna kadar gitmesini isteyeceğim.
Aygün elde edeceği bilgileri meclis gündemine de taşıyacak.
Meclis İnsan Hakları Komisyonu'na sunacağım. Meclis İnsan Hakları Komisyonu'nun bir hakikat komisyonu olarak çalışabileceğini dile getireceğim. Ayhan Çarkın'ın, Hanifi Avcı'nın önemli insanlar olduğunu, yüzleşmek için bu gibi cesur insanlara devletin içinden ihtiyaç duyduğumuzu söyleyeceğim.
Aygün daha sonra Nedim Şener ve Ahmet Şık'la görüşecek.